Herkese merhaba. Bugün masamızda eee, oldukça ilginç bir konu var. Sasa hissesi.
Evet, son zamanların en çok konuşulan hisselerinden biri.
Aynen öyle. Son zamanlarda takip edenler fark etmiştir. Fiyat adeta iki kırk ile iki kırk dört arasına demir atmış durumda. Peki bu sıkışmanın arkasında ne var?
İşte asıl soru bu. Çünkü o sıkışma göründüğünden çok daha fazlasını anlatıyor.
Gelin bu konuyu biraz deşelim. Ama analizimize başlamadan önce bu tür derinlemesine içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Desteğiniz bizim için gerçekten çok önemli.
Kesinlikle.
Şimdi elimdeki verilere göre bu fiyat sıkışması hiç de tesadüfi değil. Perde arkasında, yani tahtanın mutfağında inanılmaz bir mücadele dönüyor.
Kesinlikle. Fiyat grafiğine şöyle bir yüzeysel bakmak yeterli değil. Asıl olay alım ve satım emirlerinin sıralandığı kademelerde, yani tahtanın derinliğinde yaşanıyor.
Tahtanın derinliği. Biraz açalım mı bunu?
Tabii ki. Yani basitçe kimin hangi fiyattan ne kadar mal almak veya satmak istediğini gördüğümüz ekran.
Anladım. Peki bugün o ekranda ne görüyoruz?
Bugünkü verilere baktığımızda alıcıların özellikle alt kademelerde, yani iki otuz sekiz ve iki otuz dokuz gibi seviyelerde yoğunlaştığını görüyoruz. Sanki birileri fiyat buradan daha fazla düşmesin diye kalın bir duvar örmüş gibi.
Bir duvar örmüş. Yani bu kurumsal veya büyük bir oyuncunun mal toplamak için fiyatı bu seviyelerde tutmak istediğinin bir işareti olabilir. Akıllıca bir hamle.
Olabilir, evet. Sabırlı bir alıcıya işaret ediyor bu.
Fakat işin ilginç yanı yukarıda da bir duvar var. Özellikle iki kırk beş direncine yığılmış yüklü satış emirleri hissenin adeta kafasını kaldırmasına izin vermiyor.
Aynen öyle. İşte buna piyasa dilinde set çekmek denir.
Set çekmek.
Evet, küçük yatırımcı ne zaman biraz heveslenip alıma geçse karşısına bu set çıkıyor ve bir satış baskısıyla karşılaşıyor. Bu planlı bir hareket.
İnanılmaz. Yani alttan destekle, üstten köstekle.
Resmen bir aralığa hapsetmişler hisseyi.
Tam olarak bu.
Ama işin en akıl almaz kısmı ise hız. Bir bakıyorsunuz alış kademeleri on binlerce lotla dolmuş, tamam hisse gidiyor diyorsunuz, gözünüzü bir kırpıyorsunuz, o emirler buharlaşmış.
Evet.
Bu nasıl oluyor? Yani saniyeler içinde.
İşte burada devreye robotlar, yani yüksek frekanslı işlem yapan algoritmalar giriyor.
Robotlar. Aynen, amaçları tam da bu. Saniyeler içinde kademeleri doldurup boşaltarak bireysel yatırımcının kafasını karıştırmak ve anlık bir panik ya da tam tersi bir coşku yaratmak. Yani bir algı operasyonu yürütüyorlar. Kesinlikle. Ve bu noktada kısa bir hatırlatma yapalım isterseniz. Borsadaki bu tür taktikler ilginizi çekiyorsa Ve analizlerimizi faydalı buluyorsanız videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın.
Tabii ki. Kanalımıza abone değilseniz şimdi tam zamanı. Bu desteklerinizle biz de bu mutfak sırlarını deşifre etmeye devam edebiliriz.
Aynen öyle.
Peki konuya dönersek, ya o devasa görünen alış emirleri? Bazen yüz binlerce lotluk emirler görüyoruz, insana bir güven veriyor. Bak ne kadar güçlü alıcı var diyorsun. Onlar gerçek mi?
Maalesef çoğu zaman değil.
Gerçek değil mi?
Değil. Bunlar tahta yapıcının psikolojik oyununun bir parçası. Sadece görüntü olsun, kalabalık görünsün diye konulan sahte emirler.
Sahte emirler.
Evet, fiyat o seviyeye yaklaştığında bir anda silinip yok olurlar. Amaçları alım yapmak değil, alım yapılıyormuş algısı yaratmak.
Hayalet alıcılar gibi bir şey yani, varmış gibi yapıyorlar ama aslında yoklar.
Çok güzel bir benzetme, aynen öyle. Özellikle hacmin düştüğü anlarda tahta sığlaşıyor, yani kademelerdeki lot sayıları azalıyor.
Sığlaşıyor.
Evet, bu da oynaklığı yani volatiliteyi arttırıyor. on bin lotluk küçük bir işlemle bile hisse birkaç kademe birden zıplayabiliyor.
Anladım, çünkü karşılayacak emir yok kademelerde.
Kesinlikle. İşte bu sığlık robotların işini daha da kolaylaştırıyor. Ufacık bir emirle devasa bir etki yaratabiliyorlar. O zaman tablonun tamamı şöyle. Bir yanda panik yapan küçük yatırımcının sattığı malları sessizce toplayan sabırlı bir el var.
Evet.
Diğer yanda hissenin yükselmesini engelleyen bir satış duvarı var.
Doğru.
Ve tüm bu trafiği yöneten, kafa karıştıran robotlar. Gerçekten bıçak sırtı bir denge.
Tam olarak bu. Ve bu tablo bize tahtanın bir yöne doğru sert bir kırılım için e, enerji topladığını gösteriyor. Bir enerji birikmesi var diyorsun.
Kesinlikle alıcılar ve satıcılar arasındaki bu savaşın bir galibi olacak. Sıkışan bir yay gibi düşün.
Peki bu yay hangi yöne fırlayacak? Milyon dolarlık soru bu.
Genellikle hani bu kadar planlı bir toplama operasyonu mal toplandıktan sonra yukarı yönlü bir hareketin hazırlığıdır.
Genellikle evet.
Yeterince mal toplandığında o üstteki satış duvarı bir anda kalkar ve bu sefer alım robotları devreye girer. Ama bu sadece bir senaryo.
Tam tersi de olabilir yani.
Elbette şirketin borçluluğu gibi riskler var, beklenmedik olumsuz bir haberle o alttaki destek duvarı da çekilebilir. O zaman da yay aşağı doğru fırlar.
Anladım. Bu yüzden bıçak sırtı diyorsun.
Aynen.
Kısacası Sasa tahtasındaki bu durağanlık aslında büyük bir fırtına öncesi sessizlik olabilir. Gördüğünüz gibi basit bir fiyat hareketinin arkasında ne kadar karmaşık bir strateji ve psikolojik savaş yatıyor.
Kesinlikle. Sadece fiyata bakmak, filmin sadece bir karesini görmek gibi.
Bugünkü analizimiz bu kadardı. Bu tür derinlemesine içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Peki tüm bu bilgilerin ışığında size şu soruyu bırakalım. Böylesine karmaşık bir oyunun oynandığı bir tahtada küçük bir yatırımcı olarak en doğru strateji sizce ne olmalı? Güzel soru.
Oyuna dahil olup kurallara göre oynamak mı, yoksa bu savaşı sadece kenardan izlemek mi? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz.